Aşağı yukarı?
Aa, kaç? Yine on beş traktör vardı.
Oo, on beş traktörü iyi.
Tabii. on beş traktör vardı o.
on beş traktörü.
E, Astar'da yoktu ki, bir sürü tarla vardı o da yani. O civarda. Hepsi Aleko'ya bağlı değil mi?
Tabii.
Da. Elimi, ya nasıl elimi kesti, bunları yamultmak lazım ya.
Evet. Panjurumuzu takıyoruz yani panjur. Güzel bir muhabbet oldu.
O Opel'miş, Opel'di mi o?
Şimdi Beyzat Aga bak ne dediler biliyor musun? Geçen bizim oradan Terval'dan bir dayıyla konuşayım. Dedi ki bin dokuz yüz kırk senede eskiden yüz ki yani bu tarlada çok bir dobiv yokmuş. Sonra Komünist Parti bir anda beş yüze, sen hatırlıyor musun o zamanları? Bir anda arttı dedi.
Yok.
Normalde yüz yirmi kilo ekin alırlarmış. Ama ondan sonra beş yüz yapmışlar artık torlarla, yani bu gübrelerle mübrelerle.
Yok o kadar bilmiyorum ama.
Siz ne kadar verirdi hatırlıyor musun o tarlalar o zaman aşağı yukarı hiç?
Ne bileyim oraya kim Üzeyir biçerdi o zaman. Onlar biliyorlar nasıl şeydi. Biz ekerdik sadece.
Dekarda.
Ekerdik.
Ha, siz ekerdiniz.
Siz ekici takım.
Biz ekici. İbrahim Tevfikov'la ekerdik. Onlar biçer.
İlaçlama yapardınız tabii.
Tabii ilaçlama yapıyoruz, şey yapıyoruz.
O zaman da ama tarlalar büyüktü değil mi? Tabii her şey devletin olduğu için
Büyük, hepsi devletin var, hepsi devletin. Tabii.
parçalar büyük. Bir giriyorsun sen parçal kim bilir kaç.
Tabii. Oho, var bin dönüm şey var, yüz bin dönüm ki var parçala parçaladı oyalanıyorsun çok şey ama büyük tarlaya girdin mi çabuk.
Değil mi?
İyi.
İşte yani. Şimdi Türkiye'de bakıyorsun bölmüşler ama bak Bulgaristan hala o sistemde. Nasıl kocaman kocaman tarlalar, adam giriyor lapır lapır buradan giriyor.
Tabii tabii. Geçeyim açık. Geç geç.
Sen Rusya'ya Musya'ya gittin mi? Üzeyir amcam gitmiş bak, o bir gezi meziye götürmüşler. Sen gittin mi Beyza?
Oraya gitmedim. Onlar Rusya'ya, Rusya'ya gitti şeye.
Ee, sana düşmedi o şey. Ermenistan'a gitmişler.
Tabii Ukrayna, Ukrayna'ya da gittiler.
Ukrayna'ya da gitmiş galiba.
Oo.
Ama çobanlar Sebahat Negamin onları götürdüler.
Evet.
Kim ya kim birinciyse o zaman.
Valla.
E, kim tanıdığı var, şeyi var.
Anladım.
Tabii tabii.
Yani defteri tabii herkes götüremez ama iyi gene bak gezmişler. Ermenistan'a da gitmiş onlar ya. Ermenistan, Ukrayna.
Evet evet.
Tabii.
Ne güzel işte onlar hepsi komünist şey olduğunu orada demek ki eğitimi mi veriyorlardı acaba? Ya da bakardılar tarım nasıl işliyor.
Ya bu Ukrayna'da ucu bucağına yokmuş tarlaların değil ya.
Tabii öyleymiş bilmiyorsun.
Bir başlayınca bütün.
O çok Ukrayna çok büyükmüş be. Vallahi çok.
E, tabii ya Türkiye kadar büyük diyor. Türkiye kadar bir memleket yani öyle.
Al bakalım Beyza.
Bunlar Biyalovino.
İyi Sinan o baç çok güzel olmuş bu şarapı.
Güzel mi?
Hı.
Süper ya. Soğut soğut iç. Limonata niyetine içiyoruz onu zaten biz.
Çok da vuruyor ha.
Ya.
Uğrayacak.
Ya.
Hızlı. Hızlı şarap. Biz geçen stüdyoda komşuyla hemen bir litre çabuştan devirdik. O yamalıverdik ikimiz. O şey zor çıktı merdivenler stüdyoda.
<laughs> Ama ne bileyim ben hızlı olduğunu. Lapır lapır aydı. Bu ne dedi? Kenan ya dedim aga hızlı mı? Ama ne dedim? Baktım yamuluyor o şey. <laughs> Rakı içerdik, ondan sonra vazgeçtik.
<laughs>
Anlamışsın nasıl çarpıyor.
İş bitti bir de akşamüstü. Oturuyorsunuz oraya ha.
İş bitince nasıl be?
İş bitti mi hemen oraya yetişti, yetişemiyor tabii.
Şeyde mutfakta değil mi? Değil mi?
Va e, yeme içme sağlamdı değil mi?
Yetişemeyiz. Aa, içme
Oremak'ta ne içer? Yemek, köfte, kebap öyle şeyler var mıydı Oremak'ta?
vardı be.
Yapma.
O İsmet
Vardı, vardı.
Lukankalar.
yetiştiremiyor kebapçı be.
Be iyi lapır lapır muhabbet sağlam.
Bir, bir.
Evet.
İyi ne hayatmış o ya.
Ama iş durmadan çekiyorsun bir yere be. Sen ne diyorsun?
Yeme iç ama
Soğuk bira, orijinal.
Soğuk bir.
şimdi demek ki bu komünistler çalıştırırmış ama vatandaşlarına da iyi bakıyormuş. Yeme içme sağlammış.
Maaşlar hepsi aynı be. iki yüz, iki yüz elli o kadar.
Eh. Evet.
Bir brigadirler üç yüz, dört yüz, beş yüz alırsa alır.
Biraz fazla.
Başka yok. Tabii.
Ama paranın kıymeti var. O para da o para da tabii değerli o zaman.
Kıymeti var tabii.
Hastaneye hastaneye böyle bedava gidiyorsun.
Ama ama gene hiçbir şey yapamazdık be. Bir tuğa hayvanlardan azıcık şey arttırırsan arttırırsın mesela.
Evet.
Evet evet. O dediğin doğru.
Bir da, dana satıyorsun iki de kuzu.
Sende nasıl araba vardı o zaman?
He? Moskviç.
Ha, Moskviç var sende. Zaten herkes de ya Moskviç.
Moskviç ve yok o zaman ne doladı be?
Lada alamıyorsun değil mi?
He?
Lada lüks kaçıyor Lada.
Bir, bir şemsi aldı sadece o zaman.
Lada nerede alacaksın?
Evet, Şems abi de vardı aynen.
Vallahi.
Rahmetli.
O onlar o zaman şey yani ismi ko, ko, koyun kuzu bakardılar, çobanlar para alırdı o zaman.
Evet. Komünistler.
Tabii.
Evet, arabanın tamiri gidiyor ya. Muhabbet güzel. Böyle videolar güzel oluyor. Masayı kurmadan bereketi gel.
Ne kadar Bezataka mesela hani aşağı yukarı şöyle kazan mesela Oremak'ta yediğiniz sağlam yiyip içerdiniz öyle çok büyük hesap gelir miydi? Mesela o akşam belli siz kafanıza göre yiyip içerdiniz orada restoranda nasıl?
Yani.
Yok be ya, be, hep aynı be. Bir o zaman ne kadar be?
Kaç paraydı bir, bir bira?
Ne kadar? O zaman kaç santimdi? yirmi iki santim.
yirmi sekiz suydu.
Tabii.
yirmi kuruş be.
Para değil.
Ya sen bugün ya beş bira içsen ne olacak? bir lira para yapıyor.
O kadar.
Evet. Ah.
Hepsine geç bakalım.
Geç bakalım.
Ama Bezataka viskiyle miskiyle yabancı içki yoktu değil mi? Ne vardı sadece?
Ha, viski var mıydı?
He?
Viski?
Viski.
Viski yok.
Viski yoktu.
Yok muydu? Onlar anca şeydedir.
Nasıl içkiler vardı?
Büyük yerlerde vardır muhtemelen değil mi?
Tabii tabii.
Sofya'da, Mofya'da.
Vardır da. Hani
Ya komu...
Demek vardı.
oraya getirmiyor viski.
E, nasıl içki vardı hatırlayır mısın markalar? Nasıl içki var Oremak'ta o zaman? Ne marka içkiler var?
E, şey vodka.
Vodka.
Tabii. Vodka şey var.
Mastika.
Ama ama hepsi iyiydi içkiler değil mi?
Mastika.
Kaliteli tadı madı.
Kalite kalite tabii menta.
Mastika, menta.
Menta.
Menta çok içerdiler.
Menta çok içerler.
Me.
Ben tamam.
Tabii.
Menta.
Salamları, sucukları da bir başkaymış o zaman. Bu lukankalar.
Aa, datları datları süper ve.
Bu lukankalar değil ha.
Öyle.
Tabi o zaman. Ya komünist sistem. Yani adam bir şey yapmış, sağlam yapmış ya. Bak adamlar değil bu Ukrayna'da fabrikalanıyor, savaş mavaş öyle ya, adamlar altını komple yirmi beş otuz metre nasıl sağlam yapmışlar o binaları. yirmi altı metre yerin altında tüneller varmış tabi.
Ne?
Adamlar sağlam yapmış be. Tod Todor Jivkov.
Ya o zaman ne yapıyor?
Perestroika.
Perestroika.
Perestroika şey yaptı, Gorbaçov yaptı ya, yıktı ondan sonra Sovyetleri. Perestroika, perestroika düzenleme.
Ya o zaman, o zaman işte bozuldu hepsi ama.
Evet. Perestroika. Mecibey Bulgarya. İnce bunlar be.
Piston ne vuruyor biliyor musun Siga?
Piston değil o. Sivap sesi var bunda.
Piston değil o.
Bak. Bak kilitledim ben bunu.
Niye dedi? Nasıl kilitledi?
Lüleburgaz'dan geleyim.
Kilitledin mi? Yağsız mı kalmış?
Ay be, Lüleburgaz'dan geleyim kırmızı ışıkta. Tam ama tam gaz.
Tam gaz.
seksen ibre var. sekseni gördüm. Daha bir haftalık motor.
Evet.
doksan bayır aşağı ötüyor. Buraya geldi. Birden bir kastım. Bir, bir bıraktım gazı. Vın etti motor. Bir sağ yaptı, bir sol yaptı amına koyayım.
Hmm, kilitledi arka lastiği mi?
İyi.
Yapma ya.
Kilitledi arka lastiği.
Debriyaj da yok bunlarda, çok sıkıntı.
Niye kilitledi ki?
Yok.
E nasıl kilitledi? Niye kilitledi ki durup dururken?
Kilitledi. Fren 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 sonra saldı kendini motor.
Silindir piston mu değişti? Ne oldu sonra?
Yok hiçbir şey yapmadı. Öyle devam. O zamandan beri böyle gaz dedi.
Allah Allah.
Pat pat yapıyor egzozdan. <laughs> Geçen gün polis çevirme yapıyor. Rapper önünde, mezarlığın önünde de durmuş o şey. <laughs> Benim <laughs> önümde dönerci gidiyor. <laughs> Şimdi set var ya orada. Yaya geçidi var. Yaya geçidinde yayalara yol verdim. Yavaşlayınca benim motor pat pat yapıyor egzozdan.
<laughs> Tamam abi, yapacak bir şey.
O şey, o şey de diyor ki <laughs> Rap'ın önünde durdurdu polis beni. Ehliyet, ruhsat, ehliyete bakıyor. Diyor bu otobüs ehliyeti. Dedim ben otobüs şoförüyüm.
Hadi.
Hadi.
Hadi gel.
Ha.
Ruhsatı verdim. Ruhsata bakıyor genç polis. Anlamıyor. Ya diyor ne bu diyor. <laughs> Dedim.
ellilik ehliyet istemiyorlar zaten.
Or, or, orada bir tane de gözlüklü yaşlı polis var. Trafik polisi.
Ya bu
Geldi baktı. Tamam dedi bunu dedi her ehliyet kullanır dedi. Devam et dedi. Anons geçiyor. İkinci gelen motosikletten diyor patlama sesi geliyor diyor. Onun da egzozunu kontrol edin diyor. <laughs> Dedim geçen gün düştüm dedim. Ondan patlıyor dedim. Egzozdan acayip sesler çıkıyor dedim.
Ya karbüratörlü makine patlar zaten, ona yapacak bir şey yok.
Vay anasını. Demek kitleyi desene.
Ya far, farklı kitlememiş o, farklı bir sıkıntı olmuş o.
Ya kilitledi o. O kilitledi.
Kitlese zaten çalışmaz bir daha.
Yani. Kilitledi sonra saldı.
Ama sirop ayarları yapması lazım bence.
Süvap sesi gibi böyle çık çık yapıyor.
Ondan ondan ondan.
O ses olmaması lazım.
Sekman, sekman mı yapılmaz lazım?
Sekman değil, süvap ayarları oluyor bak. Süvap ayar yapıyorlar. Boşluğu fazla muhtemelen.
Götürün motoru vites
O yüzden çık çık çık. Azıcık ara gaz ver bakalım. Ver.
Aa, şeyde hiç çıkarmıyor.
He.
Rolanti de yapıyor. Sübapayır'da diyor. Rolanti de yapıyor sadece. Şeyde yapmıyor. Neyse yoksa bir sıkıntı bas gaza bir şey olmaz.
Abi gidiyor, açıldı motor.
Ya çekeyim.
Ya komple silindir piston alsanız iki yüz lirayı. Takımı zaten iki yüz elli lira.
Yani ne?
Evet, evet.
Bas gaza gitsin abi acıma.
E üçüncü viteste seksene göreyim.
Görür be ya.
Dörde bir atayım, dobra geleyim. Üçe.
Yani.
Ya, ya bu benimkiyle aynı şey mi?
<laughs> Şaşırırsın.
Aynı mı bu acaba?
Açıldı. Bu seksene kadar.
He?
seksene kadar ibre üçüncü viteste sekseni göreyim.
Bu yüzlük galiba. Bu da sen yüzlük mü yaptın bunu?
Kaç?
yüz onluk dedi o şey.
Ha yüz onluk.
Oo.
Oo daha da büyük o şeyler.
yüz onluk piston attık dedi.
Köpek gibi çeker o ya.
Aydın ne kadar yakıyor bu be?
Vallahi üç litre benzin alayım.
Bir üç lira benzin ne kadar?
Kaç? üç.
Aşağı yukarı kaç kilo?
Bir hafta gideyim.
Yani kilometreyi bir hesapladım kaç?
Hiç hesaplamadım bir şey.
Bir hafta.
üç bin üç yüz yirmi beş kilometre oldu.
Ya işte bak bile motor kullanınca da böyle yani bir ya bak <laughs> ya
Hiç hesabı vurmayayım ben.
Ha.
Bir hafta gezdireyim ben gezdireyim.
Tabii tabii.
<laughs> Gideyim geleyim işe.
ya uygun bu abi ya ya çok uygun abi.
Ya ne gezdiğin kârdır. Bas gaza gitsin ha.
Yağsını değiştirir misin?
Ya değiştireyim değiştireyim.
Değiştir.
bin beş yüzde değiştim, şimdi dört binde değiştireceğim.
Sen kaç aldın ki bunu Aydın bu motor?
dokuz bin liraya aldım işte.
dokuz şimdiki Allah bilir on beş yirmi.
Şimdi on beş lira. on altı, on beş.
Tabii tabii tabii.
Vay.
Belki yirmidir bilmiyorum.
Yok yok tabii tabii. E bak seninki de buradan Sinan onunki de kopmuş. Baksana be bizim
Abi kaç yerden koptu?
Ya standart işte onlar ya.
üç burada, üç burada, altı yerden.
anacını sattım. Burada ne dandik yapıyorlar be kardeşim.
Buradan koptum, karşıdan da kopuyor. Oradan kopuyor.
Tabii ya.
Onu böyle elinle
Oradan koptu öteye
Kaynatmış.
çekerken ko.
kalıyor sadece.
Şeyde egzozcu, egzozcuda kaynattım.
İyi kaynatmış, güzel atmış.
Egzozcu şeyle, oksijenle kaynattım ben. Şeyle.
Ama söküp de değil mi? Söktünüz komple. Yerinde mi?
Tabii bunu, bu şeyi buradan ızgarayı söktüm buradan. Götürdüm.
Evet.
Ha söktün de götürdün.
Bana yeter be.
Bas gaza
Ya
İşe getirip götürdüm
gitsin. Bas
abi bu on...
beni.
gaza gitsin.
Ya bu güzel abi.
Aynen.
Ben de hep onunla yani abi başka türlü arabayla hiç olacağına değil.
Hayır be nereye? Nasıl?
Elbise ben şimdi ben de kışlık pantolon var da şimdi dizlik alacağım sadece kendime. Yoksa montum da var.
Ey, dizlik demişken dizim daha yeni geçti.
Vallahi.
Bir düşme düştü bu B P benzinliğinden uğrayayım dedim,
Vallahi.
Yapma ya.
bir kahve içeyim dedim.
Yapma ya.
Bir tane de İbn Mercedes siyah tersten çıkıyor.
Heh. Ha.
Girişi çakıllı benzinliğin sağ yaptı sol yaptı, beni de şaşalattı. Birden kırıverdim direksiyonu. Şak kaydım ön tekerlek lüp yere.
Lütfen.
Abi diş, eş, ansuk vardı, ansuk mansuk kalmadı ayağımda.
<laughs>
Dizim, dizim yaraydı.
Aman aman.
Vay be.
Allah korusun.
Allah'tan elimde eldivenler vardı.
Abi o yüzden eldivenler zaten aynen.
El, el, eldivenler korudu.
Aslında pantolon almak lazım. Dizlikli pantolon kullanacaksın
Aynen.
Var mı onlar öyle ya?
yani. Var tabi hazır para. yedi yüz sekiz yüz lira fiyatı ama senin canını kurtarıyor işte.
Var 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 her şey var. Bende bende var bir bu ayağına geçirme, bir de bu ayağına geçirme var. Üşenim giy
Onlardan daha mı?
Ya dizlik kullanacaksın ya da pantolon.
üşenim giyme.
Ya pantolon aslında en iyisi. Geçireceksin pantolonunu. Onun içinde koruması da var zaten.
Benim geçirme arkasında cırt, cırtı var.
Bağlantı. Anladım anladım. Dizlik aynen.
Çok felaket bir şey iç.
Onlar güzel işte. Bak üşeniyorsun işte.
Ama giy, üşeneyim amına koyayım, giyip çıkarım ha.
Ama işte motorda işte üşenmemek lazım.
Ya mecbur üşenmemek lazım motorda ya.
Ne zaman nasıl ne yapacağın belli olmuyor. Bir bakmışsın gaz.
Aynen.
Reme.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Görüşürüz Aydın. Ya şu an benim